Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve karşılaşma başladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direğe çarptı. Kale önünde savunma yapıyor. Kafa vuruşu geldi. Harika bir maç çıkarıyor. İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Yukarıdan gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden bir şut. Oyuncuların süper güçleri hala beklemedi. Tam doksana taktı. Golü üstten arıyor. Kafasıyla vurdu. Panter kesildi. Maç tekrar başladı. İyi vurursa gol olur. Skor iki bir. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Yerden yuvarladı. İşte gol. İşte ve küçük kale kullanıldı. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Topu sektirerek zaman her yer top. Şimdi ne olacak? Maçın son otuz saniyesi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Top bombaya döndü. Bomba taraf değiştirdi. Süper güç kale devasa oldu. Her an gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Büyük kafayla golü T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Üstten gol peşinde. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Son saniyeler çok heyecanlı. Mükemmel bir kafa golü. Ate iki çift gol gel. Gol, gol. İki kere gol. Gol. Oyuncu donduruldu. Son saniyeler. Gol. Rak buzu paramparça etti. Süper bir gol. İyi vurdu. doksan saniye sona erdi.